Hadi bir, iki, üç. Hadi. Hadi lan. Amına kodum hadi. Hadi oğlum hadi. Çekin bekle lan hadi. Bir, iki, üç. Hadi. Allah. Allah.
Lan çekerken konuşma.
Üç. Başladı. Hadi. Açık ha bak açık. Hiç elleme. Elini sil, elini sil, elini.
Tamam tamam.
Elini benim pantolonu ver lan.
Tamam ver sen.
Bak elleme ha bak açık ha.
Tamam tamam.
Bak açık ha yerle abi.
Tamam dur dur.